Merhaba arkadaşlar. Şu anda Marmaris Yalancı Boğaz'dayım. Karavanımla seyahatimin 5. durağı olan Yalancı Boğaz'a geldik. Yalancı Boğaz'ı zıpkıncı arkadaşlar zaten bilir. Zıpkıncı arkadaşların buraya sürekli geldiği bir bölge. Şu anda saat 12.30 gibi geldik biz buraya. Şu anda Mahmut abi zaten karşıda görüyorsunuz, şamandırasını attı. O girdi o bölgeye. Ben de birazdan gireceğim. Onun girdiği bölge hemen şu karşıdaki 19-20 metrelik bir bölgeye dalış yapıyor. O bölgede güzel balıkların olduğunu biraz az önce araştırmamız sonucunda birkaç kişiden fikir aldık. Evet, şöyle ben size etrafı, Yalancı Boğazı etrafını göstereyim. Şöyle zaten büyük teknelerin hemen olduğu yer. Hemen arkamızda. Karavanımızı hemen şu park alanına çektik. Burada karavanında hem dalış yapıyoruz, hem scuba dalışı yapıyoruz, hem de serbest dalış yaparak balığımızı avlıyoruz. Burası için gene şöyle etraflarını size göstereyim. Ondan sonra hemen sahile doğru gidiyorum. Şöyle sahile doğru gittiğimizde denizi sizlere göstereyim. Deniz gerçekten çok güzel. Burası hemen taşlık. Ama baktığımızda denizin bayağı bir güzel olduğunu görüyorsun. Buraya genellikle zıpkıncılar geliyor. Zıpkıncı arkadaşların zaten bildiği bölge söylemiştim. O yüzden buradan güzel balık çıktığını, daha önceki senelerde güzel balık çıktığını söylediler. Biz de burayı yeni geldik. Buraya keşif yapacağız. Ben birazdan de giyineceğim. Giyindikten sonra ben de şu hemen dağın arkasındaki dağın arkasına, o kenardan dağın arkasına doğru ben de o meralara gideceğim. Bakalım şansıma balık vurursam vurduğum balıkları sizlerle paylaşacağım. Marmaris'ten burası Marmaris'ten buradan sonraki lokasyonum olan Selimiye'ye gideceğim. Selimiye de çok güzel bir yer. Oraya ben zaten Marmaris'te benim favorilerim için de Selimiye geliyor. O bölgeyi de göreceğiz. Az önce zaten gördüğünüz üzere az önce Azmak Koyu'na gittik. Azmak Koyu'na, Azmak Nehri'ne gittik. Azmak Nehri'nde videolarımda zaten izliyorsunuz. Azmak Nehri'ni sizlere paylaştım.
Yani Ege ve Akdeniz olarak çıktığım bu yolda dediğim gibi buraya Marmaris'e gelip buraya uğramadan Yalancı Boğaz'da zıpkınla balık avı yapmadan gitmeyi istemedim. O yüzden burayı değerlendirmek için buraya geldim. Umarım ki videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Bir de sizlerden abone olup yorum yapmanızı rica ediyorum. Elimden geldiği kadar siz değerli dostlar, arkadaşlarıma böyle güzellikleri tanıtmak için bu vlogları yapıyorum. Ben biliyorsunuz scuba dalgıçlık var. Serbest dalış olayını Mahmut abiden ben bu eğitimi alıyorum. Elimden geldiği kadar da balıkla, zıpkınla balık avı olayını öğrenmeye çalışıyorum. Yani bu sporları ben yaptım. Siz de yapacağınızı düşünüyorum. Zaten dediğim gibi karavanımı aldıktan sonra, Manisa'dan karavanımı aldıktan sonra ilk deneyimim oldu. Karavanla ilgili ilk deneyimim oldu. Evet, tavsiye eder misiniz diyeceksiniz. Karavanla seyahat bence güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü karavanla seyahatin şöyle güzelliği var. Elektrik, hiçbir yere elektrik bağlamadan iki tane 190'lık güneş paneli taktım. Bu paneller sayesinde yani hiçbir elektrik ihtiyacımız olmuyor. Telefonlarımızı şarj ediyoruz. Televizyonumuzu izleyebiliyoruz. Bu zaten iki tane 100 amperlik jel aküler var. Bunlarla beraber dolduruyoruz. Zaten gördüğünüz üzere karavanım hemen şöyle arka manzarası var. Zaten dalgıç ve denizci olduğum için, deniz olduğum için arkaya da güzel bir şöyle sahilde Maldivler'den bir sahil resmi aldım. Yaptırdım yani. Ondan sonra zaten solunda sağında pusula var. Bu şekilde sabitledim. Gene ben size şöyle karşı tarafta ne var? Marina Yat, Marmaris Yat Marina yeri var. Büyük yatlar, teknelerin kaldığı şöyle bir güzel bir Yalancı Boğaz dedikleri bu bölge zaten. Ondan sonra hemen zaten şurası şöyle kapalı. Bu bölge yani açık deniz, şu şekilde açık bir deniz.
Yani sizlere elimden geldiği kadarıyla güzel bölgeleri tanıtmak isterim. Beni izlemeye devam edin. Evet, karşıda, evet görüyorsunuz Şamandıra hemen karşıda. Ya bir de şu var. En sonki yaptığımız dalışta Cennet Koyu için konuşuyorum. Cennet Koyu'nu yaptığımız dalışta şamandırımız olduğu halde üstümüzden böyle sürat motorları geçiyor. Normalde özellikle rica ediyorum, bu sürat motoru kullanan arkadaşlar sonuçta bir belge alıyorlar. Yani amatör denizcilik belgesi. Yani şamandırayı gördükleri zaman onlardan ricam şey yapmasınlar. Yani en azından burada bu şamandırayı niye koymuşlar, kim var? En azından ya zıpkın var ya da scuba dalış olduğunun işaretidir. Böyle hızlı motor, yani yat, tekneleri kullanan arkadaşlar da hız motorları, özellikle hız motorlarını kullanan arkadaşlardan ricam mümkün olduğu sürece şamandıranın etrafına çok hızlı gitmeyelim. Çünkü bir anda oradan zıpkınla dalış yapan arkadaş çıkabilir. O yüzden kötü şeylere sebep vermemek adına sizlerden ricam, yani bu sürat motorlarını şamandıranın olduğu bölgeden girmeyelim o bölgeye. Girilecekse de yavaş girelim ki en azından oradaki dalgıçın kazasına sebebiyet vermeyelim. Yani dediğim gibi ne derler? İşte önce iş güvenliği derler. Güvenliğimizi biz alıyoruz şamandırayla ama karşı tarafın bir dikkatsizliği bizim canımıza mal olabilir. Sizlerden ricam hızlı tekneleri kullanırken şamandıranın olduğu bölgelerden uzak durun. Şöyle size suyun güzelliğini çekerek sonlandırayım. Herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. Bundan sonraki lokasyonum olan Selimiye vlogunu çekeceğim. Beni takipte kalın. Kanalıma abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler.